Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ali Kuşçu kitabıyla birlikteyim. Hadi o zaman özetini anlatmaya başlayalım. Ali çok küçük yaşlardan beri astronomiyle ilgilenmeye başladı. Babası Doğancıbaşı'ydı ve oğlunun da Doğancıbaşı olmasını istiyordu. Ama Ali bunu istemiyordu. Ona göre her şey astronomiydi. Ali bir gün saraya gitti. Babası ona Doğancıbaşlığının nasıl olduğunu öğretiyordu. Ve babasını kırmamak için Ali her defasında gidiyordu. Sonra bir bahane bulup kaçıyordu. Ama o gün babası dur bakalım dedi. Şu otları temizlememe yardım edeceksin dedi. Ali o sırada bir kitap buldu. Bu kitap Uluğ Bey'e aitti. Uluğ Bey onu o gün gezerken bahçede düşürmüş olmalıydı. Ali bunu Uluğ Bey'e vermek istiyordu ama cesaret edemiyordu. Bunun için bir oyun hazırladı. Ali kargası olan Tepegöz'e büyük görevler vermişti ve Tepegöz bunları ceviz için yapmaya karar vermişti. Ali her defasında ona ceviz veriyordu. Ama üçüncü görevi onu biraz zorlamıştı. Çünkü Uluğ Bey'e kendisine ait olan kitabı götürüyordu. Ali kargası Tepegöz geldiğinde onu iyice bir doyurdu ve hemen son görevini de götürmesini istedi. Tepegöz hemen görevini yerine getirdi ve uçtu. Ali artık sultanın karşısına çıkmaya hazırdı. Sultan zaten askerlerine emir vermişti. Etrafı kolaçan edin diye. O arada Ali saklandığı yerden çıktı. Kadızade hemen onu tanıdı. Çünkü Ali'yi ilk medreseye götüren oydu. Alaaddin Ali demek sen ha? Ali de dedi. Evet, evet dedi. Benim efendim dedi. Sonra Uluğ Bey dedi. Defterimi bulduğuna göre dile benden ne dilersen. Ali de gözlemevine girmek istiyorum efendim dedi. Uluğ Bey evet o zaman yarın girebilirsin. Ben Gıyas'la konuşacağım. Seni içeri o alacak dedi. Ali heyecanından o gece uyuyamadı. Yarın olduğunda medreseden çıktığında hemen koştura koştura gözlem evine gitti. Gıyas o sırada onu içeri aldı ve şöyle dedi. Sonunda gözlem evine girmeyi başardın çocuk. Ali içeri girdiğinde her şeyi incelemeye başladı. Merakla her şeye dokunuyordu. Gıyas bir anda bağırdı. Dokunma onlara.
Ali Gıyas'a neden gürültücü Gıyas dediklerini o an anlamıştı. Korkuyla hemen geri çekildi. Gıyas bir aletin üzerinde düşünüyordu. Ali de onun taklidini yaptı. Gıyas onun üzerine güldü. Evet küçük Gıyas, bak sen ne düşünüyorsun bakalım dedi. O andan sonra Ali astronomiye daha büyük bir ilgi duymaya başladı. Gözlemevindeki her aletin neye yaradığını, ne iş yaptığını öğrendi. Ve bir gün herkesten gizli olarak bir yolculuğa çıktı. Bunu sadece annesi biliyordu. Annesi onu desteklemişti. Ali o yolculuk esnasında bir gün deniz kenarında, Hazar Denizi'nin kenarında yatmıştı. Ama bir anda uyandığında denizin içinde olduğunu fark etti. Sonra kafilesinin yanına dönen Ali'yi birisi gördü. Ona dedi, denizin içinde uyuyakalmışsın bak. Denizin içinde uyuyakalmışsın. Ali de hayır efendim, ben kumsalda uyuyordum ama bir uyandığımda kendimi denizin içinde buldum. Ha dedi, o zaman sen gelgit yaşamışsındır. Gelgit ne efendim diye sordu Ali. Gelgit ayın dünyanın yörüngesine girmesiyle oluşur. Ayın mekanik kuvveti gelgiti oluşturur dedi. Ali de bunları hemen defterine not etti. Ve geri döndüğünde Uluğ Bey'in karşısına çıktı. Uluğ Bey, Ali evladım sen neredeydin ha dedi. Ali de bir yolculuğa çıkmıştım efendim. Bu yolculuktan da size bir şey getirdim dedi. Ali bir astronomi kitabı yazmıştı. Onu Uluğ Bey'e gösterdi. Bu kitap Ay'la ilgiliydi. Uluğ Bey ile birlikte yanlışlarını düzelttiler. Uluğ Bey de Kadızade'ye bir kitap yazdırıyordu. Bunda Ali'nin de tecrübesiyle Ali de yardım etti. Ali kendi okuduğu medresede bir sürü öğretmenlik yaptı. Ve ondan sonra astronomi hayatına tekrardan geri döndü. Evet arkadaşlar, bu kitap da bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.